Videoları hazırlamak çok zamanımızı alıyor arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ve videolarımızın devam etmesini istiyorsanız lütfen beğeni tuşuna basıp destek olmayı unutmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Arapça dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Ehlen ve sehlen. Evet, yeni konuya giriş yapmadan önce daha önceki e, işlediğimiz konuyu bir tekrar etmek istiyorum arkadaşlar kısaca. Bir de görsel olarak malum ve meçhulü anlatmak istiyorum. E, görsel olarak anlatmamıştım. Sadece fiiller üzerinden gittik ama şimdi hem fiilleri hem de görsel olarak anlatmak istiyorum. Belki daha açıklayıcı olur anlamayan arkadaşlar için. Çünkü meçhul ve malum konusu birazcık kafa karıştırıyor. İnşallah daha açıklayıcı olur. Evet, ne yaptık? Mazi malum fiili öğrenmiştik. Mazi ne demekti? Bir işin geçmiş zamanda yapıldığını bildiriyordu arkadaşlar bize. Malum neydi? Malum da işi yapan kişinin belli olmasaydı. Belli olmasıydı işi yapan kişinin. Sonrasında mazi meçhul fiili öğrendik. Mazi yine geçmiş zaman, meçhul de işi yapan kişinin meçhul olması, belli olmaması arkadaşlar. Şimdi birkaç tane görsel olarak örnek verelim. Evet, fetaha fiilinden örnek vermek istiyorum. Çünkü daha önce de zaten biz fetaha fiilinin çekimini yaptık. Fetaha açtı demek arkadaşlar. Bakın, fetaha açtı. Bakın burada bir pencere var, değil mi? Pencereyi açan kişiyi biz görüyoruz değil mi? Açtı. Fetaha. O açtı. Gaib, müfret, müzekker. Fetaha dediğimizde o ikisi açtı. Bakın burada açan kişiler iki tane değil mi? O ikisi açtı. Fetahu dediğimizde onlar açtılar. Üç ve daha fazla kişi var burada. Açan kişiler. E şimdi bunu meçhule çevirelim arkadaşlar. Fütiha. Açıldı. Fütiha açıldı. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada pencere açılmış ama kim açmış? Kim açmış olabilir? Belli mi açan kişi? Belli değil. Değil mi? İşi yapan kişi belli değil arkadaşlar. Burada ne diyorduk? Fail demiyorduk da naibi fail. Naibi fail alır diyoruz. Bu şekilde ezberlemiştik bunu. Bakın fütiha açıldı. Fütiha Açı, o ikisi açıldı. Yani bu şekilde açan kişi belli değil. İki tane açılmış ama açan kişi belli mi arkadaşlar? Belli değil. Açıldı diyoruz çünkü. Açıldı. Başka bir örnek daha verelim. Kesara fiili. Kesera kırdı. Malum, mazi malum bir fiil bakın. Şimdi bunu meçhule çevirelim. Burada da kıran kişi görüyoruz arkadaşlar. Bakın görselde. Çünkü kırdı diyor değil mi? Faili belli. Küsira, kırıldı. Bakın burada bir şey kırılmış ama kim kırmış belli mi? Hayır, kırıldı. Bu şekilde örnekleri çoğaltabiliriz. Bakın ketebe yazdı. Yazdı derken ben o yazanı görüyorum arkadaşlar. Yazdı, o yazdı. Bakın yazdı. Kütibe dediğimde yazıldı. Tahtaya bir şey yazılmış. Yazıldı. Ama yazan kişi yok. Değil mi? Faili meçhul arkadaşlar. Yazıldı. Kelimenin köküne L veya N eki alır dedik meçhul fiiller mana olarak L veya N eki alır. Yani faili belli değil arkadaşlar. İşi yapan kişi belli değil. İnşallah bu şekilde birazcık daha anlamanızda yardımcı olmuşumdur. Tekrarımı bitiriyorum burada. Muzari fiili artık geçiş yapıyoruz. Bundan sonraki konumuz muzari fiil. Tanımını yapalım arkadaşlar. Muzari fiil şimdiki ve yakın gelecek zamanda bir işi ve olayı ifade eden fiillerdir. Muzari benzeyici, lügatta benzeyici demektir arkadaşlar. Şimdi maddeleri okuyalım. Muzari fiil yapımı yapmak için diyoruz. bir. Mazi fiilin başına muzarat harflerinden elif, T, Y, nun, eteyne harflerinden biri üstün olarak getirilir. Hangi muzari fiil olursa olsun son harfin harekesi ötrelenir. üç. Faal fiil, baştaki harf demek istiyor, cezimlenir. dört. Aynel fiil, ortadaki harf, sözle bakılarak harekelenir. beş. Bu kurallar sadece üç harfli fiiller için geçerlidir. üç harfli fiiller için arkadaşlar. altı. Mana verirken şimdiki zaman eki yor, gelecek zaman eki ecek acak, geniş zaman eki r. Bakın arkadaşlar üç tane zamana delalet ediyor. Şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman.
Şimdiki zaman yor eki alıyor. E, gelecek zaman ecek, acak eki alıyor. Geniş zamanda R eki alıyor. Bunları ezberlememiz lazım. Yani muzari fiil üç. Evet, az önce burada ne geçti arkadaşlar? Okuduğumuz kurallarda başta, ortada, sonda diye e, şey harfler geçmişti. Ne demek istiyor burada? Başta derken biz daha önce bunları ezberlemiştik değil mi? Kısaca bir kodlamıştık. Kelimelerin türemelerinden bahseden kaideleri anlatırken feale formülü, kalıbı kullanılır. Feale vezni kullanılır arkadaşlar. Ne demiştik? İlk harfi biz feal fiil demiştik. Yani baştaki harfi feal, ortadaki harfi aynel, sondaki harfi de lamel diye kodlamıştık arkadaşlar. Nasara'ya bakalım. Nasara, bakın Nasara'daki nun harfi feal fiil, sat harfi aynel fiil, ra harfi lamel fiil diye kodlanıyor. Buna e, mutlaka özen gösterip ezberlememiz gerekir. Sonrasında muzari, e, muzari yapmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Mazi fiili alıyoruz. Mazi malum fiil alınır. Evet, alalım. Sonrasında ne yapıyorduk? Her zamanki gibi gayip, müfret, müzekker parmağımızdan başlıyoruz arkadaşlar. Fethalı bir muzarat harfi getiriyoruz. Gayip parmağımızdaki muzarat harfimizde ne olur? Y olur. Y harfini getiriyoruz. Muzarat harfimiz Y. Fethalı olacak. Unutmayalım. Üstünlü yani. Kurallarımıza da okuduk ya üstünlü diye. Üstün ve fetha aynı şey arkadaşlar. Fetha da deniyor, üstün de deniyor. Evet, üstünlü bir muzarat harfini getirdik. İkinci kuralımız neydi? Hangi muzari fiil olursa olsun son harfin harekesi ötrelenir. Evet, sonunu da ötreledik arkadaşlar. Ee, üçüncü kuralımız faal fiil cezimlenir. Faal fiilimizde cezimliyoruz. Dördüncü kuralımız neydi? Dördüncü kuralımızda ortadaki, yani aynel fiil diyorduk değil mi? Biz ortada demiyoruz artık. Aynel fiilin harekesi sözlüğe bakılarak verilir arkadaşlar. Sözlük bilgisidir. Sözlüğe bakılarak verilir. Ben daha önce sözlüğe baktığım nedir aynel fiilin harekesi? Ötre. Ve aynel fiili de ötreledim. Ne oldu? Yen suru. Yen suru oldu. Peki mana nedir arkadaşlar? Üç zamana delalet ettiğini bilelim. Üç zamana e, da, üç zamanı da alıyordu ma, muzari fiilimiz. Yardım ediyor. Şimdiki zaman. Yardım edecek. Gelecek zaman. Yardım eder. Geniş zaman.
Bakın bu üç tane zamanı da aldı arkadaşlar. Mutlaka ezberlememiz lazım. Kur'an'da o kadar çok örneği var ki, karşımıza o kadar çok çıkıyor ki, İnşallah ezberledikçe ileride anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bir tane daha fiilden yapalım. Bu da ketebe fiilinden olsun. Çünkü biz ketebe fiiline de alıştık. Çok da çekimini de yaptık. Ketebe maziydi değil mi? Ketebe yazdı demekti. Mazi malum fiili alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu muzariye çevireceğiz. Tekrardan o kurallarımızı okuyarak yapalım. Ne diyorduk? İlk önce fethalı bir muzarat harfi getiriyoruz. E, gayip, müfret, müzekker parmağımızdaki muzarat harfimizde Y olduğuna göre ne yapıyoruz? Yani fetha üstün. E, muzarat harfimizi getirdik. Üstünlü bir muzarat harfi Y getirdik. İkinci kuralımız e, hangi muzari fiil olursa olsun son harfin harekesi ötrelenir dedi. Değil mi? Ötreledik. Üçüncü kuralımız faal fiil cezimlenir. Faal fiilimiz burada nedir arkadaşlar? E, K, bakın K, Kef harfi, faal fiil. Evet, cezimledik. Geriye ne kaldı? Ortadaki yani aynel fiilimizin harekesi kaldı. Aynel fiilin harekesini de sözlüğe bakarak veriyoruz arkadaşlar. Ben daha önce baktığım neydi? Ötre. Zamme, ötre aynı şey. Ötreliyoruz. Ne oldu? Yektübü. Yektübü. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Fethalı muzarat harfimizi getirdik. Son harfin harekesini ötreledik. E, feal fiilimiz sakin oldu, cezimli oldu. Ortadaki yani aynel fiilin harekesini de sözlüğe bakarak yaptık arkadaşlar. Yektübü. Mana nedir? Yazıyor. Şimdiki zaman. Yazacak. Gelecek zaman. Yazar. Geniş zaman. Son örneğimizde yapalım fetha fiilinden. Ondan sonra çekim yapalım arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Fetaha fiili bakın. Fetaha neydi? Açtı demekti. Mazi malum fiildi. Şimdi bunu muzari malum fiile çevireceğiz. Muzari fiile çeviriyoruz. Ne yapıyoruz? Fethalı bir e, muzarat harfi getiriyoruz. İlk kuralımız buydu arkadaşlar. Ve gayip parmağından başladığımız için gayip parmağında da muzarat harfimiz Y oluyor. Yani üstünlü bir muzarat, muzarat harfi getirdik. Y. Sonrasında ikinci kuralımız neydi? Hangi muzari fiil olursa olsun son harfin harekesi ötreli olur dedik. Ötreledik. H harfini ötreledik arkadaşlar. Hu oldu.
Ee, üçüncü kuralımız da neydi? Faal fiil cezimlenir dedik. Faal fiilimizde cezimliyoruz. Dördüncü kuralımız aynel. Aynel kaldı geriye sadece çünkü. Aynel fiilin harekesi sözlüğe bakılarak verilir arkadaşlar. Anlaştık değil mi? Sözlüğe bakılarak verilir. Ben sözlüğe baktım. Aynel fiilin harekesi burada değişik bakın. Üstünlü arkadaşlar. Üstün gelmiş. Yeftehu. Yeftehu. Bakın aynel fiilinin harekesi değişebiliyormuş değil mi? Burada bunu anlıyoruz. Mazide de değişebiliyordu aynel fiilin harekesi. Aynı şekilde muzaride de değişir arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Bu da e, diğer harekeyle ilgili olsun. Evet. Yeclisü. Yeclisü. Ne yapıyorum? Ben direkt getirdim arkadaşlar. Direkt yaptım, söyledim. Önce bir fethalı muzarat harfi getiriyoruz. Getirdim. Sonrasında son harfimizi ötreledik değil mi? Hangi muzari fiil olursa olsun son harfi ötrelenir dedik ve ötreledim. Sonrasında faal fiilimi cezimliyorum dedim. Faal fiilin harekesini cezimledim arkadaşlar. Bakın cezim. Aynel kaldı bir tek. Aynel fiilin harekesini de sözlüğe bakarak veriyoruz. Ve baktım sözlüğe aynel fiilinin harekesi kesra arkadaşlar. Yani esre. Esre ile kesra aynı şeydi. Daha önce biz bunları tekrarlamıştık. Çünkü ben her ikisini de kullanıyorum. Belki bazen kafanız karışabilir ama aynel fiilin harekesi esrelenir. Esreledim. Ne oldu? Yeclisü. Yeclisü oldu. Bakın yektübü derken aynel fiilim ötreli. E, yeftehu derken <coughs> aynel fiilim fethalı. Yeclisü derken aynel fiilim kesralı, esreli arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Üç tane harekeyi de alabiliyor. Aynel fiili sözlüğe bakılarak verilir aynel fiilin harekesi. Evet, şimdi çekime başlayalım arkadaşlar. Muzari malum fiil çekimi. Nasara üzerinden gidiyorum. Yensuru, bakın üç zamana delalet ettiğini bileceğiz arkadaşlar. Şimdiki zaman yor eki, e, gelecek zaman ecek acak eki, geniş zaman r eki. Ben e, biz geniş zamandan gidelim. Geniş zamanı örnek vereceğim ben şimdi size. Yensuru, yardım eder. Bakın fethalı bir muzarat harfi getirdim. Son harfi ötreledik. Faal fiil cezimlendi. Aynel fiil sözlüğe bakarak harekelendi. Ne oldu? Yensuru.
Yansuru yardım eder. Yansurani o ikisi yardım eder. Yansurune yardım ederler. Tensuru arkadaşlar burada muzarat harfimiz T oldu bakın. Tensuru yardım eder. Tensurani o ikisi yardım eder. Yensurne yardım ederler. Bakın burada da muzarat harfimiz ne olmuş? Y olmuş arkadaşlar. Tensuru yardım edersin. Tensurani ikiniz yardım edersiniz. Tensurune yardım edersiniz. Tensurine yardım edersin. Tensurani ikiniz yardım edersiniz. Tensurne yardım edersiniz. Ensuru yardım ederim. Nensuru yardım ederiz. Bu şekilde çekimi yaptık. Bakın dört tane yerde muzarat harfimiz Y arkadaşlar. Dört tane yerde muzarat harfimiz Y. Diğer bakın sekiz. sekiz yerde muzarat harfimiz T arkadaşlar. sekiz yerde muzarat harfimiz T. Bakın burada da e, nefsi mütekellim vahde, muzarat harfimiz elif, nefsi mütekellim meal gayrideki muzarat harfimiz de nun arkadaşlar. Nun. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. dört yerde Y muzarat harfimiz, sekiz yerde muzarat harfimiz T, e, nefsi mütekellim vahde ve meal gayride elif ve nun arkadaşlar. Bu şekilde ezberleyin İnşallah. Diğer örneğimiz neydi? E, ketebe fiili de aynı nasara gibi arkadaşlar. Onu çekmeyeceğim. Onun çekimini yapmayacağım. Fetaha fiilinin çekimini yapacağım inşallah. E, fetaha açtı demekti ve maziydi değil mi? Mazi malum, fetaha açtı. Şimdi bunu muzariye çevirelim arkadaşlar. Muzariyi malum fiile çevirelim. Ne yapıyorduk? İlk önce üstünlü bir muzarat harfi getiriyorduk. Gayip parmağından başladığımız için gayip müfret, müzekker. Neydi?
Muzarat harfimiz Y idi değil mi arkadaşlar burada? Evet, üstünlü bir muzarat harfi getirdim. Y. Sonrasındaki kuralımız neydi? Hangi muzari fiil olursa olsun son harfin harekesi ötrelenir demiştik. Ötreledik. Evet. H harfini Hu'ya çevirdik, ötreledik arkadaşlar. Üçüncü kuralımız, üçüncü kural faal fiilin harekesi ne olur? Cezimli olur değil mi? Cezimli yaparız faal fiili. Cezimledik. Faal fiil burada neydi? F. F harfimiz faal fiili oldu. Çünkü fetaha fiili. Dördüncü kural, aynel fiilin harekesi sözlüğe bakılarak verilir arkadaşlar. Dördüncü kuralımız buydu. Bakalım buradaki aynel fiilimiz neymiş? Hareke, aynel fiilimizin e, harekesi burada üstünlü geliyor arkadaşlar. Aynel fiilimiz derken T harfinden bahsediyor. Burada ben sözlüğe baktım. Aynel fiilin harekesi üstünlü olarak geliyor. Bakın. Yeftehu. Nasara'da nasıl geliyordu aynel fiilin harekesi? Ötreli geliyordu arkadaşlar. Ötreli geliyordu. Burada nasıl gelmiş? Üstünlü gelmiş. Yani biz burada ne anlıyoruz? Aynel fiilin harekesi değişebilirmiş arkadaşlar. Üstünlü de gelebilir, ötreli de gelebilir, esreli de gelebilir. Biraz sonra esreli örneğini de göreceğiz inşallah. Şimdi üstünlü olarak biz bunun çekimini bir yapalım. Yeftehu açar. Bakın geniş zamanı aldım. Geniş zaman örneğiyle devam ediyorum. Yeftehani o ikisi açar. Yeftehune açarlar. Teftehu. Bakın muzaratımız değişti arkadaşlar. Açar. Teftehani o ikisi açar. Yeftehne açarlar. Teftehu açarsın. Teftehani ikiniz açarsınız. Teftehune açarsınız. Teftehine açarsın. Teftehani ikiniz açarsınız. Teftehu, teftahne açarsınız. Eftehu açarım. Neftehu açarız. Evet. Bu şekilde çekimi yaptık. Bakın aynel fiilin harekesinin değiştiğini gördük arkadaşlar. Fetha da olabilirmiş, yani üstün de olabilirmiş, esre de olabilirmiş, ötre de olabilirmiş. Her, her üçünde e, getirebiliyoruz arkadaşlar. Sözlüğe bakarak, bu sözlük bilgisidir. Aynel fiilin harekesi sözlüğe bakılarak verilir arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize de bakalım. Diğer örneğimizde nedir? E, celese fiili.
Celese neydi arkadaşlar? Celese oturdu. Oturdu. Celese. Şimdi bunu muzari malum fiile çevireceğim. Ne yapıyorum? Gayip parmağından başlıyoruz arkadaşlar. Gayip, müzekker, müfret. Ne yapıyorduk? Fethalı üstünlü bir muzarat harfi getiriyoruz. Buradaki muzarat harfimiz neydi? Y idi değil mi? Y'yi getirdik. Bakın üstünlü bir muzarat harfi getirdik. İkinci kuralımız neydi? Son harfin harekesi ötrelenir arkadaşlar. Ötreliyorum. Üçüncü kuralımız faal fiil cezimlenir. Cezimledik. Dördüncü kuralımız aynel fiilin harekesi sözlüğe bakılarak verilir arkadaşlar. Ben baktım sözlüğe. Aynel fiilin harekesi esreli gelmiş. Bakın esreli gelmiş. Ne oldu şimdi? Yeclisü. Oturur. Veya burada yoru kullanalım arkadaşlar. Oturuyor. Yeclisü oturuyor. Yeclisani o ikisi oturuyor. Yeclisune oturuyorlar. Teclisü oturuyor. Teclisani o ikisi oturuyor. Yeclisne oturuyorlar. Teclisü oturuyorsun. Teclisani ikiniz oturuyorsunuz. Teclisune oturuyorsunuz. Teclisine oturuyorsun. Muhattabı arkadaşlar az önceki muhataptı. Teclisani ikiniz oturuyorsunuz. Teclisne oturuyorsunuz. Eclisü oturuyorum. Neclisü oturuyoruz. Bu şekilde ezberleyelim arkadaşlar. Diğer e, videomda da sonraki konulara değinirim inşallah. Allah'a emanet olun.